Nasıl suçluyum bilemezsin. Yasak bir şiir gibidir sevdam. İçimde taze gülüşlerim, ateşli öpüşlerim, en derin suskunluğum. Düşüncemin sonsuz deryası ve kanayan kelimelerim. Sığmaz ki bir ömre. Nasıl anlatayım? Bir ömre yeter mi ki bu dizeler? Kalemim kırılır bazen, şafağa yaklaşırken. Uyandırır en derin uykulardan beni. Tam da soluk aldığım yerde keserim bileklerini kelimelerimin. Güneşle avuçlarımda umutlarım ağlar. Tutuklu gülüşlerimde rengin bir yağlı ilmek geçirir gün boynuma. Ve ben yine susarım.